Vallahi fakir oğlum, sizin evde bayağı sıcakmış ha. Biz bizim evde donuyormuşuz yani, bizim haberimiz yokmuş oğlum.
Kardeşim odun sobası bu, boru değil yani.
Ne bileyim ben, klima, doğalgaz falan daha sıcak olur diye düşünmüştüm. Bu çok iyiymiş oğlum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Tabii birader ya, soba bu soba. İstersen üstünde yemek bile pişirebilirsin vallahi.
Ay ama fakir ne yapıyoruz? Biz yemekleri ocakta pişiriyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Vallahi Barbie aşkım, biz de mi alsak bundan bir tane ya?
Bir gün alırız herhalde.
Alırız alırız, çok iyiymiş bu, ben çok beğendim. Birazdan da bir kurabiye eşliğinde televizyon izleriz. Oh var ya, sımsıcak aile ortamı işte.
Ben burayı çok seviyorum kardeşim ya. Evin en sevdiğim köşesi burası desem yeridir yani.
Haklısın birader, burası sevilmez mi oğlum ya?
Bayağıdır görüşemiyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz bakalım evlerde?
Ne yapalım işte, iş güç, çocuklarla uğraşıyoruz. Öyle geçip gidiyoruz işte.
Hiçbir yere taşınma gibi bir planınız falan yok mu oğlum?
Vallahi yok oğlum, niye öyle bir planımız olsun da?
Ne bileyim, öyle bir sorayım dedim işte.
Hayırdır fakir, bizim eve göz mü diktin kardeşim?
Yok be, ne sizin eve göz dikeceğim oğlum. Bir sizin eve bakın, bir de benim gül gibi evime bakın. Ben kendi evime hiçbir şey değişmem kardeşim.
İyi iyi, öyle olsun bakalım.
Ay ama bayağıdır kendimize vakit ayıramıyoruz ya. Bir tatile gitsek fena mı olur zengin?
Boş ver aşkım ya, tatile gideceğimize fakirlere geliriz. <laughs>
Sen de nasıl zenginsin be birader? Cimrisin yani bayağı.
Hey hey, ağzını topla oğlum.
Ay tamam, kapatın şu konuyu ya.
Arda, birader sen bunu hala saklıyor musun oğlum? Niye bu burada hala?
Öyle işte kardeşim ya. Bakıyorum bakıyorum duruyor işte öyle. Eski anılarımı hatırlatıyor kardeşim bana. Merak etme yani, giymiyorum, ne olacaklarını bir çok iyi biliyorum yani.
İnşallah biliyorsundur birader yani. Çok zor zamanlar atlattık oğlum bunun yüzünden. Bir zamanlar şehri komple ele geçirmişti yani bu.
Hatırlamaz olur muyum kardeşim ya, hatırlıyorum tabii. Ama birader var ya, çok güçlü yapıyor oğlum. Bir gün fırsatın varsa dene.
Aman aman oğlum, ben hiçbir şey denemeyeyim vallahi ya. Bir de benimle uğraşmayalım şimdi. Hem biz bu şehrin kurtarıcılarıyız oğlum. Böyle kötü kötü şeylerle uğraşmamamız lazım.
Haklısın ya oğlum, çok genç yaşta çok fazla yükümlülüğümüz var ya. Tüm şehir bizden soruluyor.
Biz de erken emekli oluruz kardeşim. <laughs> Fena mı olur?
Rüzgar, birader bizim emekliliğimiz yok.
Bilmiyor muyum sanki be birader? Of ya, amma sıkıcısın ha. 2 dakika bir eğlenemiyoruz bile seninle.
Hayırdır Rüzgar, beni mi beğenmiyorsun oğlum?
Of Arda, of ya birader. Neyse tamam tamam, boş ver.
İyi öyle olsun bakalım bu seferlik. Neyse aşağı inelim mi sizinkilerin yanına? Bir şeyler oynayalım ya, böyle duruyoruz sadece. O kadar misafirliğe gelmişsiniz yani, bir şeyler olsun yani.
Olsun olsun da yani ben bir süredir Hüsamettin'i göremiyorum kardeşim. Nerede o?
He, onlar Ayça'yla beraber yatılı okulda kaldılar ya, bir süre oradalar.
Bir gün bir görmeye gidelim.
Gidelim gidelim birader, akşamüstü gideriz herhalde. Neyse boşver şimdi Hüsamettin'in Ayça'yı. Gel bakalım bir aşağı inelim, ne yapıyorlar, bir oyun oyun bir şey oynayalım oğlum ya, çok sıkıldım.
Tamam tamam, öyle olsun.
Aynen kardeşim, yatılı okula verdim onları ya.
Babacım, anneciğim ne yapıyorsunuz burada ya? Allah Allah, 2 saattir sesiniz hiç çıkmıyor vallahi.
Hiç Arda, öyle normal konuşuyoruz oğlum.
Ya anneciğim, zengin amcalar geleli bir saat oldu. Bir saattir sadece havadan sudan muhabbet mi ediyorsunuz?
Evet, yani yetişkinler böyle sohbet ediyor.
Bence bakın ne yapalım biliyor musunuz? Hepiniz beni dinleyin. Bakıyor musunuz?
Ne oluyor Arda oğlum be?
Rüzgar yine ne çeviriyorsunuz oğlum? Vallahi bilmiyorum ki babacığım, benim haberim yok.
Dinliyoruz bakalım Arda.
Bakın benim aklımda 10 numara bir oyun fikri var ha. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz diye bir oyun fikri var. Efsane bir oyun. İstiyorsanız onu oynayalım.
Oynayalım. Nasıl bir oyunmuş bu? Ya Arda oğlum ya, onu mu oynayacağız? Ben biliyorum onu.
Evet birader, çok keyifli olacak var ya, itiraflar havada uçuşacak.
Nasıl bir olmuş oğlum bu? Anlat bakalım. Anlat da bir bilelim bakalım.
Tabii babacığım, anlatayım hemen. Bu oyunda herkes kendisinden bir itiraf verecek. Başkalarından gizlediği olması lazım ama.
Sonra?
Sonrası yok yani, üstüne hiçbir şey konuşmayacağız. Sadece itiraf edeceğiz, yargılamayacağız yani. Böyle bir düşünce olmayacak.
Kötü bir şey olsa bile yargılamayacak mıyız?
Yok yok, hayır anneciğim, yargılamayacağız.
Bayağı bildiğin itiraf oyunu yani.
Evet fakir amca, öyle bir şeyler. Vallahi bir garipmiş fakir, ne diyorsun oğlum bu duruma?
Vallahi bilemedim ki birader, oynamasak mı ya?
Hayırdır fakir, gizlediğin şeyler mi var?
Yok be kızım, ne gizleyeceğim ya. Sen de hemen olayı abartma.
O zaman oynuyoruz.
Kim başlayacak o zaman?
İzniniz varsa ben başlayayım o zaman.
İyi bakalım, başla kardeşim.
Şey birader, yani yargılamayacaksan ben bazen senin arabanın lastiklerinin tekerleğinin havasını bilerek indiriyorum.
Ben de diyorum yani neredeyse her sabah kim indiriyor bu havaları? Ben tekere her gün hava basıyorum be birader.
Seni pencereden sabah izliyorum kardeşim, var ya o delirmen çok komik oluyor.
İyiymiş o zaman. Sen benimle uğraşmaya devam et bakalım, göstereceğim sana.
Yalnız fakir amca, dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Yargılamıyorum tabii, yargılamıyorum, tamam.
O zaman sıradaki itiraf benim yani, değil mi?
Söyle bakalım Arda, sen neler saçmalayacaksın?
Küçükken okula gittiğim dönemler babamın cebine hep para çalardım.
Ne? Anlayamadım.
Hey babacığım, dinliyoruz ama yargılamıyoruz ya.
Başlatma oğlum şimdi yargılama yargılamama işine ya. Ben seni böyle mi yetiştirdim ya? Benden niye çalıyorsun oğlum?
Heh işte tam da ondan çalıyorum babacığım. Ben senin oğlunum. Bunu illaki Rüzgar da yapmıştır.
Rüzgar? Bir düşüneyim. Olabilir yani. Of of.
Tamam, abartmayın abartmayın. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Biz bir sonra seninle görüşelim Arda.
Görüşecek bir şey yok babacığım. Hadi devam edelim. Rüzgar sıra sende.
Tamam, bir düşüneyim. Bunu söylesem mi söylemesem mi acaba ya?
Ya ne olabilir ki oğlum benim? Aynen söyle bakalım Rüzgar. Ne olabilir ki en fazla oğlum?
Ya bu çok şey olabilir ya. Bu biraz Arda'yla ilgili.
Benle mi ilgili? Oğlum ne yaptın sen?
Yok yok ya, söylemeyeyim.
Birader dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Öyle mi dersin? Bak sonrasında kavga mavga çıkmasın kardeşim.
La hayırdır, ne oluyor oğlum?
Yok yok ya, ben söylemeyeyim en iyisi.
Amma abarttın be Rüzgar ya. Hadi söylesene oğlum.
Aynen oğlum ya, ne abarttın hadi.
İyi, benden günah gitti. Oo, bakalım ne geliyor.
Vallahi ben de merak ettim.
Arda kardeşim senin şu şimdiki eşin Elif var ya.
Ne olmuş Elif'e?
Dur bir oğlum, hemen sinirlenme ya.
Anlatırsan sinirlenmem birader, hadi.
Şey işte kardeşim, yani siz böyle evlenmeden önce, yani sevgili olmadan önce ben Elif'le sevgiliydim. Ben Elif'le çıkıyordum.
Eyvah!
Nasıl yani?
Bayağı birader.
Ne diyorsun oğlum sen? Bak ağzını topla ha. Elif bana bundan hiç bahsetmedi. Yalan söylüyorsun değil mi? Şebeklik olsun diye.
Birader bir dursana, geri bas be, geri bas.
Ne geri basacağım oğlum ya? Ben sana o kadar kardeşim dedim. Sen neler diyorsun öyle?
Vallahi birader bildiğin sevgiliydim yani ben onunla. Sana bunu söylemediyse ben bir şey yapamam yani kardeşim. Demek ki yani öğrenmek istememiş yani.
Neyi öğrenmemi istememiş kardeşim?
İşte benimle Elif'in önceden sevgili olduğunu senin öğrenmeni istememiş demek ki kardeşim.
Lan oğlum bak ağzını topla ha.
Hey hey bir sakin beyler. Hayırdır birader ya, ne olmuş? Geçmişte olmuş işte bunlar. Olan oldu bir kere.
Lan bak olan oldu deyip benim canımı sıkma bak. Elif'ten uzak dur lan. Elif'ten uzak duracaksın, tamam mı?
Arda birader dur dur be, ne yapıyorsun oğlum, niye kovalıyorsun ya?
Vallahi gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Geçmişte yaptığın için seni pataklayacağım oğlum. Gel buraya, kaçma bak, kaçma Rüzgar, çok fena olur ha.
Gitme git manyak git.